Şimdi de sizi Vesile teyzeyle tanıştıracağız. Afyonkarahisar Sandıklı ilçesinde yaşayan Vesile Akın seksen iki yaşında ve o bir lastik tamircisi. Yaşına aldanmayın, gençlere taş çıkartıyor maşallah. Oğluyla birlikte lastik tamiri işlerine devam eden seksen iki yaşındaki Vesile Akın'ı Altay Altuğ ve Okan Yalçınkaya sanayide ziyaret etti. Onunla bir gün geçirdi.
Çalışkan,
O tuttuğun yerde diyorlar. Buradan beni kimse kovamaz. Ezrail demek gelmedik geri gitmem ben buradan diyor ama.
emekçi
Elleri görüyor musunuz işte elleri? O çatlakların arasına simsiyah lastik rengi bulaşmış bile.
ve misafirperver bir Anadolu kadını.
Aman sizin geleceğinizi bileydim de ben katmer falan edeyim.
Ya canın sağ olsun.
Yolda kalan da ona geliyor, çay içip güzel sohbetini dinlemek isteyen de.
İş olmayınca aş olmaz. Karın açça iş tutulmaz.
Atasözü ve deyimler sözlüğü gibi. Vesile teyzeyi görünce öncelikle kocaman bir maşallah deyin. Çünkü o seksen iki yıldır taşıdığı bedeniyle işte burada Afyonkarahisar Sandıklı ilçesindeki sanayide lastik söküyor, lastik takıyor, lastik tamir ediyor ve hala azimle, canla, başla çalışıyor. İşte Anadolu kadını, işte güçlü Türk kadını.
Yoldan kalanların tekerleğini gücüm yettiği kadar ediyoruz. kırk doğumluyum. Kaça gitmişsin?
seksen iki.
İşte bu. Benden yaşıt da hep öldü, çökeledi.
Kaç seneden beri bu işi yapıyorsunuz?
Ben sayıyorum kırk beş sene diyor.
Vesile Akın yıllar önce eşine yardım ederek başladı bu işe.
Aman bir çalışırdı ikimiz.
İkiniz çalışıyordunuz.
İkimiz işçimiz de vardı.
Amcam ne zaman vefat etti?
Beş sene oldu.
Eşi ve oğlunun dükkanda olmadığı bir gün lastik tamir etmek zorunda kalınca o güne kadar gördüklerini uyguladı ve o gün bugündür sanayide yatıp kalkıyor.
Bek kolay. Çocuk oyuncağı şimdi.
Pek kolay. <laughs> Çocuk oyuncağı ama.
Vallahi. Çocuk oyuncağı şimdi.
Sandıklı'nın Vesile ninesi işini sevdiği kadar yardımlaşmayı da çok seviyor. Öyle ki gece yarısı birileri yolda kalmış mı diye evden çıkıp dükkanın önünde oturuyor saatlerce.
Gece gece geliyorum.
Neden?
Kulu kula yardım edelim diye.
Lastik tamircisi Vesile Akın kırk beş sene önce öğrendiği bu mesleği gelinine ve birçok gence de öğretti.
Bana da öğretti.
Gelinimle
Çocuklara öğretiyor. Bu dükkanın ustası bu.
Türk oğlu Türk kadınıyız. Bizi kimse yenemez.